Şimdi de teknolojiye geçiyoruz. Teknolojinin mühendisliğin doğayla uyumlu çalışmalarından bir örnek sizlerle paylaşacağız. İstanbul Teknik Üniversitesi ZES Güneş Arabası ekibi, güneş enerjili taşıtı Araba ZES XE ile Avustralya'da gerçekleşen Bridgestone World Solar Challenge 2023 yarışmasına katılarak mücadele etti. Ayrıntıları, bu arabanın özelliklerini, çalışmaların ayrıntılarını dinlemek üzere telefon hattımızın diğer ucunda İTÜ ZES Güneş Arabası ekibi Mekanik Grup üyesi Sude Yurdum ve İTÜ ZES Güneş Arabası ekibi danışmanı, aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Tüketim Derneği Başkanı Filiz Karaosmanoğlu ile birlikteyiz. Merhaba Sayın Karaosmanoğlu, hoş geldiniz efendim.
Ebru Hanım, sizi bizler gibi güneşe tutkulu, güneş bakan, güneşi seven program ekibimizi ve kıymetli dinleyicilerimizi selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz size. Katıldığınız için de teşekkürlerimizle. Ve diğer konuğumuz İTÜ ZES Güneş Arabası ekibi Mekanik Grup üyesi Sude Yurdum'a da bir merhaba diyelim. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sude Yurdum ben. İTÜ Makine Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Ve yaklaşık olarak bir yıldır da İTÜ ZES Güneş Arabası ekibinin mekanik grubunun bir üyesi olarak yer almaktayım.
Ne kadar güzel, ne mutlu. Şimdi ayrıntıları dinleyeceğiz. Az önce bir doktor konuğumuz vardı. Omurga sağlığını konuştuk. Güneş çok önemli dedi. Güneş gerçekten çok önemli. Hayat kaynağı, hem kendi sağlığımız, hem çevremiz, hem gıdamız, her şey için enerji konusunda uzman Filiz Karaosmanoğlu çok daha fazlasını anlatacaktır. Dilerseniz Sayın Karaosmanoğlu sizinle başlayalım. İTÜ ZES Güneş Arabası çalışması ile ilgili genel bilgileri sizden alalım. Siz aynı zamanda bu çalışmanın danışmanlığını da yaptınız. Ne zamandır var, neler yapıldı, neden güneş enerjili bir taşıt diye de soralım size.
Sizin de belirttiğiniz gibi güneş yaşamın temel kaynağı.
Evet.
Güneşin en güzel hali de güneş elektriği. Önce şu bilgiyi vermek isterim. İTÜ ZES Güneş Arabası ekibi bizim İTÜ'deki, İTÜ'lü olmak kültürümüzdeki öğrenci kulüplerimize, ekiplerimize verilen özen, öğrenme ve deneyimlerini arttırmanın, desteklemenin bir örneği. Biz başta rektörümüz, ilgili rektör yardımcımız, ekibimizin akademik danışmanı, doktor öğretim üyesi Alper Çalık, ben Deniz ve gereğinde ulaştığımız öğretim üyelerimizle birlikte 19 yılı aşan bir sürede İTÜ ZES Güneş Arabası ekibiyle ilerliyoruz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir başarı.
Elektrifikasyonun ulaştırmadaki yerini anlatmak için en iyi yöntemlerden bir tanesi güneş arabaları olup, bir de güneş arabaları üniversitelerin, özellikle de teknik üniversitelerinin prestijlerinin ölçüsü, inovasyon, teknik meydan okuma, vahşi doğada mücadele, ekip çalışması, sportmenlik, ekipler arası arkadaşlık, eğitici bir deneyim kazanmaktır.
Hı. Hı hı.
Onun için bu yarışma çok önemli ama belirtmek isterim ki burada İTÜ'lü olmak bizim gerekliliklerimizle, öğrencilerimizin, ekibimizin yanında olması yanı sıra eğer ki iş dünyasının aktif ve nakdi desteği olmasa bu yapılamazdı.
Evet. Hı hı.
Burada müthiş bir teknoloji ve bu teknolojinin de bir akçesi söz konusu. Ben izninizle adımızda sizdeyiz özelinde bütün destekçilerimize hasreten teşekkür ediyorum. İTÜ ZES Güneş Arabası ekibimize inandılar, desteklediler.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet, tabii ki.
Ne mutlu ki yarışın sonu 29 Ekim 2023'e denk geldi ve biz bitiş çizgisinde logolu İTÜ kırmızı beyaz tişörtlerimizle dedik ki Gençlik Marşı'yla birlikte sesimizi yükselttik ve dedik ki dağ başını duman almış, gümüşdere durmaz akar, güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar dedik.
Hı hı. Ne mutlu.
Ve müthiş bir temsiliyet yaptık.
Hem Cumhuriyetimizi kutladınız, hem ülkemizi temsil ettiniz.
Evet.
Gerçekten çok değerli. Şimdi arabayı tanımak istiyoruz, merak ediyoruz. Bu araba nasıl bir araba?
Arabayı bu İTÜ ZES Güneş Arabası ekibinin 10. Yaptığı güneş arabasının yeni nesili.
Hı hı.
Ekibin iki tane de otonom aracı var.
Hı hı.
Şimdi bu üzerinde bizim ismimizdeki arı İTÜ'nün sembolünden, bağda arabadan geliyor.
Sembolü. Evet.
Üstünde güneş panelleri, onların içinde de küçük fotovoltaik hücreler, gözeler var. Buraya güneş elektriği düşüyor. Aynı zamanda taşıtta bir de bizim bataryamız var. Güneş arabaları şöyle yarışır. Seyire dışarıdan elektrik şarjı almaz. Bir güneşlenme zamanı vardır.
Hı hı.
Bu yarışma süresinde de gün boyu araba güneşten güneş ışınlarını aldı, elektriğini üretti ve seyretti.
Hı hı.
Bu seyir sırasında da Güneş elektriği, güneş enerjisi mekanik enerjiye dönüştü ve tekerlekler döndü.
Hı.
Onun için bu elektriğin en güzel hali, bunu bu şekilde belirtebiliriz. Bir tane pilotu oluyor.
Evet.
Bizim 4 tane pilotumuzla Avustralya'ya gittik. Müthiş bir bu dayanıklılık testi. Yani dimdik durmak, aynı güne bakan gibi güneşe dönerek böyle dayanıklı olmayı, meşakkati gerektiren bir yarış. Öğrencilerim çok büyük bir başarıyı
Yaşadılar. Evet, evet.
ulaştılar. Çünkü bu Arıba ZES XA'nin hazırlanması, Avustralya'ya taşınması, bunun kargolanma süreci, oradaki statik ve dinamik testler, sıralama turunda başarılı olmak, bitirmek, bunların hepsi çok önemliydi.
Büyük tecrübe.
Ve ben hep şöyle derim Ebru Hanımcığım, bizim İTÜ ZES Güneş Arabası ekibindeki kıymetli öğrencilerimiz hem İTÜ'den mezun olurlar hem de ekipten mezun olurlar. Bu deneyim çok inanılmaz bir deneyimdir.
Bir soralım dilerseniz.
Hepsini yanaklarından öperek kutluyorum.
Evet. Ne kadar mutlu. Bir soralım dilerseniz öğrencimiz Sude Yurdum telefon hattımızın diğer ucunda. O da mekanik grup üyesi. Az önce kendini tanıttı. Tekrar merhaba diyelim Sude Yurdum'a.
Merhabalar, buradayım.
Evet, ne kadar zamandır bu ekibin bir parçası oldunuz? Nasıl katıldınız? Neler yaptınız? Biraz bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim hemen. Ben okula girmemle aslında ekibe girmem çok yakın tarihlerde gerçekleşti. Çünkü hazırlık döneminde başvurdum ekibe ve bizim başvurularımız aslında şöyle ilerliyor.
Hı hı.
Hocamın da bahsettiği gibi İTÜ içerisinde pek çok öğrenci kulüpleri ve proje takımları bulunuyor.
Hı hı.
Bunların da yeni gelen öğrencilere tanıtıldığı bir Kulüpler Şenliği adı verilen etkinlik gerçekleşiyor. Ben de ekibimizi o Kulüpler Şenliği'nde geçen yıl tanımıştım. Ve böylece başvurumu yapmıştım mekanik ekibine. Ardından başvuru süreçleri bitti ve ekibe adım atmış oldum. Yaklaşık bir yıldır da mekanik grubunun bir üyesi olarak devam ediyorum.
Evet. Hangi bölümde okuyorsunuz İstanbul Teknik Üniversitesi'nde?
Makine mühendisi.
Makine mühendisliği. Evet. Neler yaptınız peki bu ekibin bir üyesi olarak?
Şimdi şöyle diyeyim, bizim mekanik grubumuzda aracın direksiyon, süspansiyon, şasi ve güneş panellerinin de üzerinde olduğu kabukta yer alan çeşitli mekanizmalarının tasarlanması ve üretilmesi üzerinde çalışıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Ben de özelde kompozit şasi ve tasarım analiz kısmında yer alıyorum.
Hı
Biz aracımızda Aruba ZXE aslında 2022-2021 yılında üretilmiş bir araçtı ve ben geldiğimde aracın geliştirilmesi üzerine ekibimle birlikte çalıştım.
Hı.
Ve
İlk hali 2021'de üretildi aracın. Öyle anlıyoruz.
aynen, evet.
Hı hı.
Aracımızı daha sonrasında geliştirdik ve şöyle diyebilirim. Ben bir birinci sınıf öğrencisi olarak, hazırlık öğrencisi olarak o dönemlerde çok fazla teknik bilgiye sahip değildim.
Hı hı.
Ama benimle birlikte çalışan arkadaşlarım ve beni yetiştiren, benden önceki mekanik grubunun üyesi olan arkadaşlarım sayesinde çok fazla teorik bilgiyi öğrenmem gerekti bu süreçte.
Evet.
Ve bana kattığı şeyler o kadar fazla oldu ki hocamın da dediği gibi biz en başta geldiğimizde Aruba'dan öğreniyoruz bir şeyleri ve ekipteki diğer arkadaşlarımızdan. Fakat ondan sonra biz Aruba'ya bir şeyler katmaya başlıyoruz ve ekibe de bir şeyler katmaya başlıyoruz.
Evet. Evet.
Ve ekipten mezun olma olayı da yaklaşık hani ekipte yer alma süremiz 2 yıl, kimisinin 1 yıl olur, 3 yıl olur.
Hı hı.
Burada emek verdiğimiz süre boyunca ayrılmadan önce yine bizim gibi yerimize geçecek insanlar yetiştiriyoruz. Ve böylece bir döngü sağlanmış oluyor ve ekibin sürekliliği, aynen ekibin sürekliliği sağlanmış oluyor.
Çok güzel. Bir bayrak yarışı gibi. Evet. 2021'de ilk bu araba tasarlandı, hayata geçti. Sizin katıldığınız 2023 tarihi itibariyle mesela neleri değişti, gelişti aracın?
Hı hı. Şöyle diyeyim, 2021'de üretildikten sonra araç biz Belçika'da gerçekleşen ESC yarışmasına katıldık. European Solar Challenge.
Hı hı.
Ondan sonra arabanın üzerinde bazı şeylerin iyileştirilmesi gerektiğine inanılmış ve şasi üzerinde bir takım değişmeler yapıldı. Süspansiyon sisteminin sağlamlaştırılması adına işler yapıldı, direksiyon sisteminde yapıldı. Bunun gibi 2022'de de biz Belçika'daki yarışa katıldık ve orada üçüncü olduk.
Evet.
24 saatlik tur atma yarışında. Ardından oradan aldığımız, arabadan aldığımız, arabayı sürdükçe karşımıza çıkan dönütlere göre arabada iyileştirmeler yapmaya devam ettik. Ve Avustralya'ya da bu arabamızla gittik.
Hı hı.
En son araba ZXE ile.
Şimdi sevgili dinleyicilerimiz sürekli araba araba diye bahsediyoruz. İTÜ ZES Güneş Arabası'nın nasıl bir araba olduğunu merak ediyorlarsa sosyal medya hesapları aracılığıyla görüntüleriyle karşılaşabilirler. İTÜ Solar Car Team kullanıcı adıyla değil mi? Ulaşabilirler hesabınıza.
Aynen öyle.
Bu böyle çok bildik bir araba gibi değil. Az önce sevgili Karaosmanoğlu'nun da bahsettiği gibi üzerinde paneller olan bir yatay düzlem var. Sanki böyle bir tekneye benziyor ilk bakışta görüntüsü.
Evet. Evet, çok iyi bir noktaya değindiniz aslında. Çünkü bizim aracımız Challenger sınıfında olan bir araç. Ve buradaki araçlarda genellikle iki tip model yapılır dış olarak da. Bunlardan birisi katamaran adını verdiğimiz.
Heh.
Katamaran gemilerde de, vapurlarda da bayağı kullanılır.
Evet.
Bir de mermi tipi dediğimiz araçlar var. Bizim aracımız katamaran tipindeki bir araç.
Katamaran. Evet, çok andırıyor gerçekten bir deniz üstü katamaranı.
Aynen.
Aynen öyle. Araçlarımızın dış kabuğunu ve tasarımını yaparken aerodinamik grubundaki arkadaşlarımız çalışıyor ve uçakların kanat profillerini baz alaraktan aslında arabamızın dışı tasarlanıyor.
Hı hı. Hmm.
Çünkü aerodinamik kuvvetlerin etkisinin bize en verimli şekilde yansımasını istediğimizden dolayı böyle bir çalışma yürütüyoruz.
Bir küçük kabini var ve sanıyorum pilot, yani sürücü, aracın sürücüsü de o kabinde bulunuyor. Hemen böyle aracın sağ tarafında yer alıyor o kabin.
Aynen öyle. Hı hı.
Ortasında, sağ ortasında gibi desek yanlış olmaz herhalde.
Direkt sağ arka tekerin önünde yer alıyor aslında pilotumuz.
Önünde.
Ki Avustralya'da evet birazcık küçük.
Ve çok küçük bir kabin değil mi? Hı hı.
Çünkü zaten sadece pilotun sığmasını gerektirecek bir şekilde.
Hı hı. Sığabileceği kadar. Evet.
Aynen. Bir de bize yarışma tarafından verilen bazı regülasyonlar var. Biz bu regülasyonlara göre o kabinin boyutunu tasarlıyoruz.
Hmm.
O sebeple bizim de sınırlarımız aslında yarışmanın bizi sınırladığı o zorluklar oluyor.
Tabii. Peki ne kadar sürede güneş enerjisini depolayabiliyor? Ne kadar süre o enerjiyi yol yaparak kullanabiliyor? Ne kadar hızla gidebiliyor?
Şimdi aracımızda biz Avustralya'da maksimum 110 hızlara pratik olarak çıkabildik yol üzerindeyken.
Hı hı.
Teorik olarak aracımız 130'a kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama pratikte biz 110'ları gördük. Bunun dışında bataryamız bizim güneşten aldığı enerjiyle aslında yarışı, yani 3021 kilometrelik bir rotamız vardı bizim Avustralya'da gitmemiz gereken. Onu bitirebilecek kadar bataryada depolayıp daha sonrasında kullandıkça paneller sürekli çalıştığı için güneşten enerjiyi alarak tekrardan bataryayı dolduruyor ve bu yarışı bitirebilecek bir döngüye girebiliyor.
Evet. Hayli uzun bir parkur aslında değil mi? 3000 küsur kilometre dediniz.
Evet. Biz Avustralya kıtasının en kuzeyindeki Darwin şehrinden başlıyoruz yarışmaya.
Hı hı.
En güneydeki Adelaide şehrine kadar güneş arabasıyla gitmemiz bekleniyor bizim.
Hmm. Peki sadece sürücü tabii ki gidiyor. Bu arada ekip ne yapıyor?
Bu arada ekip şöyle diyeyim, pilot arabanın içinde, biz de arabanın etrafında araçlarımız var, konvoy araçlarımız.
Hı hı. Evet. Onunla takip ediyorsunuz.
Konvoy araçlarla aynen aracımızı takip ediyoruz ve yol zaten çok güvenli bir yol olmadığı için güneş arabasının korumasını da bir şekilde sağlamış oluyoruz. Öncü aracımız, lider aracımız ve strateji aracımız var. Biz bir yandan bu güneşten aldığımız enerjiyi hangi hızda en verimli şekilde rotada gidebiliriz şeklinde strateji ekibi ile birlikte hesaplamalar yapıyoruz ve bu şekilde pilota yönlendirmeler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani bir taraftan yol yaparken bir taraftan da enerjiyi almaya ve depolamaya devam ediyor araç anladığımız kadarıyla.
Aynen. Aynen. Bu enerjinin ayrıca nasıl harcanacağının planlaması yapılıyor ki en verimli şekilde ve en hızlı şekilde rotamızı bitirebilelim.
İşte burada müthiş bir takım çalışması var. Aslında zaten aracın tasarlanmasında, oluşmasında Yarışa katılana kadarki süreçte de müthiş bir takım çalışması var. Yarış sırasında da yine o takım çalışmasının devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı, aynen öyle.
Herkes o ekibin bir parçası olarak bir yerinden tutuyor ve yarışmanın sonunda müthiş bir fotoğraf paylaşmışsınız yine sosyal medya hesabınızda. Gerçekten Türk bayrakları, sizin üzerinizdeki tişörtler ve zaferin, o mutluluğun, başarmış olmanın haklı gururu yüzlerinizde. Sevgili Filiz Karaosmanoğlu da ekibin bir parçası olarak elbette o fotoğrafın içinde. Gurur duyduk biz de o fotoğrafı görünce. Bundan sonra da devam mı yine İTÜ ZES Güneş Arabası çalışmaları içinde yer almaya ve var mı farklı projeler, başka yarışlar?
Evet, şimdi önümüzde 2024 yılında Belçika'da yarışma var tekrardan European Solar Challenge. Bir sonraki Avustralya yarışması ise 2 yıl sonra. Ve onun için yeni araç üretme planlarımız var gelecekte. Bu aracı geliştirip Avrupa'daki yarışa tekrardan gitme planlarımız var. Bu şekilde gelişerek ve bir şeyler öğrenerek, deneyimlenerek, deneyimlerimizi birbirimize aktararak gelişmeye devam edeceğiz.
Ne kadar güzel. Az önce dedik ya bu bir bayrak yarışı diye. Siz de sizden sonra geleceklere büyük olasılıkla aktaracaksınız bilgilerinizi, tecrübelerinizi sizden öncekilerin size aktardıkları gibi. Yine böyle güneş enerjisiyle çalışan bir araç mı bundan sonra da tasarlanacak olan, yoksa farklı teknolojiler, farklı enerji kaynakları kullanılma ihtimali var mı?
Bizim ekibimizin temelinde güneş enerjisiyle çalışan araçlar üretmek var ve yarışmalarda zaten katılmayı planladığımız yarışmalarda bu açıdan olduğu için yeniden güneş enerjisi üzerinde çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. O zaman size kolaylıklar diliyoruz tekrar ve kutluyoruz bu ekibin parçası olarak hem çalışmalarınızı hem de tüm arkadaşlarınızı kutluyoruz bu anlamda.
Çok teşekkürler.
Tekrar Filiz Karaosmanoğlu'na dönelim sayın hocamıza. Belki gözlemlerinizi paylaşabilirsiniz. Avustralya'da yarışmaya katılan diğer ülkeler, diğer gruplarla ilgili, diğer araçlarla ilgili.
Ebru Hanımcığım, orası o kadar neşeliydi yani. Biliyorsunuz gün ışığı da bize mutluluk verir.
Evet.
Böyle onlarca takım bir arada Darwin'deki Motor Sporları Merkezi'nde bütün ekiplerimizin atölyeleri vardı. Üstünde ülke bayraklarıyla öğrencilerim diğer ekiplerle tanıştılar. Çok keyifli oldu. Avustralyalılar da atölyeleri gelip orada izlediler, sorular sordular. Özellikle Aruba ZES XE'ye çocukların ilgisi çok yüksek oldu.
Evet.
Biz de hep anlattık, bayrağımızı böyle şanla orada salladık ve müthiş bir heyecandı. Yani ben sıralama turu için Aruba'nın başlamasındaki o hızı, o güzelliği hiç unutmayacağım.
Böyle Avustralya'nın kuzeyindeki eyalet devlet kurumları ve güneyinde yarışmayı müthiş bir şekilde sahiplenmişlerdi.
Hı hı.
Çünkü bu büyük bir organizasyon.
Hı hı.
Bizim öğrencilerimizin sağlığı ve güvenliği çok önemli.
Tabii.
Denetimler, kurallar çok önemli. Çok güzeldi. Adelaide'da da çok önemli. Bir de izninizle burada belirtmek isterim. Bizi Avustralya'daki Türkler İTÜZES Güneş Arabası ekibini çok sahiplendiler.
Ne güzel.
Öğrencilerim son 2 yılda yazıştılar ve biz bitiş töreninden sonra akşam Güney Avustralya Türk Derneği'nin kutlama
Misafiri oldunuz. Harika.
yemeğinde katıldık. İnanın orada bizi toplu fotoğraf için davet ettiler. Bir görseniz öğrencilerim Gençlik Marşı'nı ve İzmir Marşı'nı nasıl güzel söylediler.
Coşkuyla. Evet, evet, evet.
Gözleri doldu. Biz onlara da çok teşekkür ediyorum.
Çok mutlu, çok gururlu bir başarı olmuş.
Türkçe yayın yapan radyolar ilgi gösterdiler ekibimize.
Çok çok teşekkür edelim hepsine.
Hepsine teşekkür ediyorum.
Zamanımızın sonundayız. İTÜ Solar Car Team sosyal medya hesabını bir kez daha duyuralım. Oradan tüm bu başarıların görüntülerine, çalışmaların ayrıntılarına ulaşmaları mümkün diyelim. Tekrar teşekkürlerimiz ve tebriklerimizle uğurlayalım sizleri. Hoşçakalınız.
Teşekkür ederim.
İTÜ ZES Güneş Arabası ekibinden Sude Yurdum ve İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Filiz Karaosmanoğlu ile söyleştik ve bugün de Günebakan'ın sonuna geldik. Didem Karakelle, Hilal Aksungur, Servet Sever, Ebru Erkekli yoldaydık günün diğer yarısına doğru, kalanı hakkını vererek yaşayalım.
Gün başlarken, geç kalmadan, anı kaçırmadan ritme katılıyoruz. Günebakan.